Arkadaşlar bugün peynir yapacağız. 5 kilo kadar sütümüz burada. Mayamız da burada. Bunu marketlerden bulabilirsiniz. Biz marketten aldık. Ne yapacağız anne? İşlemimiz nedir?
Şimdi bunu ılıtacağız. Ilıdıktan sonra mayasını atacağız içine. Mayasını attıktan sonra böyle karıştıracağız. Aynı yoğurt mayalıyor gibi üstünü bastıracağız. 1 saat, 1,5 saat dinlenecek. Ondan sonra geri tekrar getireceğiz. Ana baba usulü yapıyorum ben. Ocağın üstünde kaynatacağım. Onları gösteririz.
Şimdi kaynatmıyoruz değil mi?
Yok, kaynatmıyor.
Sadece ılıtacağız.
Şimdi elimi Çiğ süt.
Çiğ süt bu.
Elimi yıkadım. Tabii ısındı mı ısınmadı mı diye aynı yoğurtta yaptığım gibi. Bunda da böyle yapayım. Daha ılımadı.
Dereceyle ölçebilirseniz 37-38 dereceyi gösterecek arkadaşlar.
Aynen öyle. İneğin göksünden çıkan süt 38 derece. Bizim uzakta olduğu için, getirdikleri için böyle ısıtmamız lazım.
Arkadaşlar çiğ sütümüzü ılık haldeyken mayalama işlemini yapıyoruz. Kesinlikle kaynatmıyorsunuz. Bu ineğin memesinden çıkan sıcaklık oranı 37-38 derece. O sıcaklığa getirmeniz lazım. Ve karıştırarak ılıklaştırın ki sütün her tarafı aynı dereceyi bulsun. Mayamız da bu şekilde bir tatlı kaşığı kadar 5 litre süte kullanıyoruz. Bunu biz marketten aldık. Markette veya eczanelerde bu peynir mayası adı altında satılıyor. Biz 5 litre için dediğim gibi bir tatlı kaşığı kadar kullandık. Ondan sonra da aynı işlemi yoğurt mayalar gibi mayalıyoruz. İçine bir tatlı kaşığını atıp her tarafını sıcak olacak şekilde bezle, örtüyle örtüyoruz.
Bismillah.
Su gibi değil mi anne mayası?
Su gibi he. Bu kadar. Döküyorum.
Benim elim değil, Fadime Anamın eli. Halilban bereketi olsun Allah'ın izniyle. Bu kadar karıştırıyorsun, ağzını kapatıyorsun, aynı yoğurt mayalıyor gibi.
Mayayı döktükten sonra da sütünüzü bir karıştırın. Her tarafına gelsin maya.
Her tarafı Bismillahirrahmanirrahim.
Aynı yoğurt mayalar gibi arkadaşlar. Örtüyle etrafını sıcaklığını muhafaza edecek şekilde sarıyoruz. Bu şekilde de en az 1-1,5 saat kalacak.
Benim elim değil, Fadime Anamın eli.
Bunu yaz kış aynı şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Kışın da böyle etrafını örtülerle sıcaklığını muhafaza edecek şekilde kapatırsınız. Yaz kış aynı muameleyi yapıyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz. Bu şekilde 1-1,5 saat kalacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi bakacağız. Bakın katılaşmayı gördünüz mü arkadaşlar?
Şimdi ocağın üstüne koyacağım. Bunu 10 dakika, 15 dakika kaynatacağım.
Böyle katılaşmış olması gerekecek arkadaşlar.
Suyu yüzüne vuruyor bak. Yeşil bir su yüzüne vuruyor.
Yoğurttaki suya benziyor zaten.
Aynen öyle. Altını yakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Kaynatacaksın değil mi şimdi?
He, 15 dakika kaynatacağım bak olmuş peynir. Böyle de süzülüp yapılır da bu o salamura konur. Bunu ben hemen yenmek için pişiriyorum. Bu 15 dakika pişer.
Arkadaşlar çiğ sütken bunu peynir haline getirdik. Hiç kaynatmadık sütü. Onun için bu peynir kıvamına geldikten sonra bir kaynatıyoruz. İçerisindeki mikrop vesaire kırılsın diye. Bu önemli. Buna özen gösterelim. Çünkü peyniri mayalamak çiğ sütken yapılıyor. Kaynatmadan yapılıyor. Bu mayanın üzerinde de yazıyor zaten. Peynir mayalamayı bilenlerin de bilgisi bu yöndedir.
Şu anki kaynatma işlemimizle içerisindeki mikropların kırılmasını sağlayacağız inşallah. Sütü kaynattığımız gibi ilk aşamada nasıl sütü alıyorsunuz, kaynatıyorsunuz, ondan sonra kullanıyorsunuz. Bunda da peyniri yaptıktan sonra kaynatıyoruz.
Bu benim ana baba usulü peynirim. İç Anadolu'sunda böyle yapılır, böyle kaynatılır. Yani başka yörelerde de kaynatılırsa bilmiyorum. Benim bildiğim böyle. Biz bunu böyle kaynatırız. Daha kaynamaya başlamadı. Zaten belli oluyor. İplik iplik olmaya başlıyor. Önceki haliyle şimdiki hali aynı değil. Bak.
Bir 15 dakika kadar kaynayacak. Belki geçebilir de. Fokurdamayı göreceğiz değil mi?
Aynen.
Ara ara bir karıştırırsınız. Fazla karıştırmayın. Zaten bakın peynir
Toplanıyor. Bunun suyunu da araya vermeyin. Kete yapın. Hamur işinde kullanın. Bak topak topak olmaya başladı.
Arkadaşlar kaynatırken bu karıştırmamız da bir sebebi de peynirimiz tencerenin altına falan yapışmasın. Hani genelde yapışmaz da ola ki öyle bir durum oluşmasın diye. Bakın gitgide toplanıyor. Maşallah peynirimiz oluyor. Arkadaşlar bir 15-20 dakika geçti. Bu süre tencerenin büyüklüğüne göre vesaireye göre değişiyor, hacme göre. Kaynamamız tamamlandı gibi. Peynirimizin hacmi bu arada küçüldü kaynamadan dolayı.
Bak kaynıyor. Yani süt kaynar gibi kaynıyor. Bak.
Bir 20 dakika kadar falan geçti. Kaynamaya başladı. Kapatıyoruz. Bundan sonra da süzme işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar şöyle bir tülbent olur. Biz burada bez poşetlerimizden bir tanesini kullanacağız. Tülbent olur veya böyle bez herhangi bir şey kullanabilirsiniz süzmek için. Burada kaynamış olan peynirimizi süzme işlemini yapacağız.
Arkadaşlar bu suyunu kesinlikle atmayın. Pasta, poğaça, börek onlar da kullanabilirsiniz. Hatta suyuyla direkt makarna da haşlayıp peynirli makarna olarak kullanabilirsiniz. Arkadaşlar süzmeyi yaptık. Bakın hala buharlar çıkıyor. Kaynar halde süzdük. 10 litre sütten bu kadar peynir çıktı. Daha da süzülecek. Gitgide küçülüyor. Şimdi bu şekilde bir müddet dinlendireceğiz. Arkadaşlar dinlenmeye bırakmıştık bir müddet. Dinlendi. Yine çok az bir şey suyu süzüldü. Asıl suyu süzme işlemini şimdi yapacağız. Üzerine bir ağırlık koyarsanız arkadaşlar süzülmesine daha çabuk sağlayacaktır. Toparlanmasını ve birleşmesini sağlayacaktır. Unutmayın arkadaşlar, peyniri yaparken iki püf nokta var. Birincisi çiğ süt olarak, yani ineğin memesinden çıktığı gibi sütü mayalamanız gerekiyor. Bu da 36 ile 38 derece arasında bir sıcaklığa tekabül ediyor. Eğer bizim sütçü mesela sağıp getirmesi arasındaki mesafe nedeniyle biraz soğumuştu süt. Annem hafif o sütü tekrar 37,5-38 derecelere getirecek kadar ısıttı. İkincisi ise sütü mayaladıktan sonra, mayalama işlemi bittikten sonra kaynatmanız gerekiyor. Bu da pastörize olmasını sağlıyor. Eğer kaynatmazsanız sütün içerisinde insanlar için zararlı olabilecek hastalık derecesinde mikroorganizmalar, mikroplar var. Bunlar vücudunuza geçer ve size hastalık verir. Peyniri pastörize etmeniz gerekiyor. Mayaladıktan sonra da kaynatmanız gerekiyor. O esnada da peyniriniz biraz küçülüyor. Buna da katlanacaksınız. Şimdi 10 kilo sütümüzden bizim hemen hemen burası 1 kilo, 1,5 kilo, belki süzüldükten sonra daha da küçülecek. Bu bir müddet daha böyle bekleyecek, süzülecek. Ondan sonra diğer işlemleri gene yapacağız. Bir gün süreyle bu üzerindeki ağırlığımızla birlikte durdu. Şimdi peynirimize bakacağız. İyice suyu falan süzüldü.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunu böyle öfeliyor, tuzunu atıyor.
Böyle de yiyebilirler değil mi anne?
Tabii yine pişmiş peynir oldu bu.
Pastorize de ettik arkadaşlar. Peynirin içine kaya tuzu atıyoruz. Size de önerimiz kaya tuzu kullanın. Hem yemeklerinizde hem de bu tarz tuz gerektiren işlemlerde kaya tuzu kullanın. Kaya tuzu gayet sağlıklı arkadaşlar. Bu tür yaptığınız peynir, börek, ne bileyim yemek kullanacağınız tuz kesinlikle kaya tuzu olsun. İçerisindeki mineraller vücudun ihtiyacı olan mineraller arkadaşlar. Bunu şimdi el değirmeniyle ince tuz haline getireceğim. Bu ince tuzu da daha sonrasında peynirin içine dökeceğiz. Kaya tuzunu öğüttük. Burada bir yemek kaşığı kadar var. Peynirimiz de hemen hemen 1 kiloyu geçkin, 1,5 kiloya da yakın bir civarda çıktı. İçerisine annem şimdi hem çörek otu atacak.
Bismillahirrahmanirrahim. Çörek otu çok faydalı. Tuzsuz olursa peyniriniz acır.
Tuz katsınlar mutlaka değil mi?
He, tuz katın. Biraz biraz fazla geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Ağzınıza alın bakın tuzuna.
İçerisine hemen hemen 2 tatlı kaşığı attık değil mi tuz?
Hemen hemen öyle atıldı. Şimdi ağzıma alacağım. Tuzsuzsa yine atacağım. Öyle öfeliyorum. Basması kolay olacak.
Ağız tadınıza göre tuzu ayarlayın arkadaşlar.
Bismillah.
Kaya tuzundan da kesinlikle korkmayın.
Esas kaya tuzunu bulun. Valla böyle yapın, çok lezzetli. Köyümün peyniri oldu.
Hemen hemen 9-10 litre sütten bu kadar peynir çıkıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eğer kaynatmadan yaparsanız daha fazla da çıkıyor da kaynatın yapın. Yani pastörize edin. Biz size onu öneririz.
Basarken de böyle basın. Şu elinizin bununla böyle kenarlarına basın, hava almasın. Hava alırsa küflenir.
Elinin şeklini bir daha gösterir misin abi?
Böyle.
Yani yumruk değil de bu parmağınızı böyle yapacaksınız.
İşaret parmağınızı çıkıntı halinde kullanarak basın.
Evet. Böyle.
Yanlara doğru değil mi? Basılacak, hava almayacak.
Evet. Hava almayacak, yanlara doğru. Aslında küpe basılır çölmeğe de biz şimdi çölmeğe neyi bulamadığımız için bunlara basıyor. Esas şeyi çölmek.
Topraktan yapılan çömleklere basarsanız eğer civarınızda varsa daha lezzetli olacaktır bu peyniriniz.
Ya tuzsuz yemek istiyorsanız poşetleyip buzluğa da koyabilirsiniz.
Arkadaşlar basma işlemimiz tamam. Annem özellikle kenarlarına daha sıkı basıyor. Ona göre ayarlama yapın arkadaşlar. Kenarlarından hava almasın.
Eşleriniz, babalarınız basarsa daha iyi olur. Onların güçleri kadınların gücü gibi değil. Hiç hava almaz bu peynir. Allah'ın izniyle. Yapın yapın yiyin. Afiyet şifa olsun hepinize de.
Tamam mı anne?
Tamam.
Bunu nasıl saklayacaklar?
Buzdolabına kollar saklarlar.
Ağzını kapatıp buzdolabında saklayabilirler.
Köylerde olursa toprağa eşiliyor, kömülüyor. Toprağa korkene de ağzını kapatıyorsun böyle, ters çeviriyorsun, böyle koyuyorsun. Toprağına örtüyorsun. Ama bizim öyle imkanlarımız olmadığı için buzdolabına koyuyor. Bu kadar. Yiyenlere afiyet olsun.